TV32 muhabirimiz Kaymakkapı Meydanı'nda Isparta halkının nabzını yokladı. Isparta halkı kimin cumhurbaşkanı olmasını istiyor?
Meral Akşener, Kemal Kılıçdaroğlu adaylığı yerine Mansur Yavaş veya Ekrem İmamoğlu'nu göreve çağırdı. Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Vallahi Ekrem İmamoğlu olmaz herhalde de Mansur Yavaş olabilir.
Ama Altılı Masa'nın 5'i Kemal Kılıçdaroğlu yönünden olumlu olarak bakarken İYİ Parti
Beşi değil, AK Parti'de Kemal Kılıçdaroğlu'na olumlu bakıyor.
6 mı oluyor o zaman?
Altılı Masa'da AK Parti'de var. AK Parti en büyük destekçisi AK Parti. Kemal Kılıçdaroğlu'ndan fazla onlar istiyor. Çıkarsa yenecek ya kesin.
Bu yüzden mi Kemal Kılıçdaroğlu mu istiyorlar?
Tabii Kemal Kılıçdaroğlu'nu AK Parti istiyor.
Meral Akşener haklı mı yani?
Meral Akşener bu konuda haklı. Çünkü Kılıçdaroğlu kesin kaybeder. Karşısına çıkarsa AK Parti'nin. Kazanacak bu aday istiyor herhalde İYİ Parti muhtemelen. Ama gene de AK Parti'nin karşısında her adayın işi zor.
İYİ Parti'nin demeci kazanacak aday olsun.
Ha, kazanacak aday olsun istiyor.
Ama diğer kazanacak sistem olsun istiyor Altılı Masa.
Tamam ama şimdi kazanamayacak bir adayı da seçmenin de bir alemi yok. Onu düşünmüştür Meral Akşener. O şekilde olduğu için Kılıçdaroğlu'nun adaylığına sıcak bakmadı. Baştan beri bakmıyor zaten. Şimdiye kadar niye açıklamadılar adayı? Şimdiler açıklarlardı. En başta o olsaydı değil mi? Karar verselerdi derlerdi ki aday Kılıçdaroğlu olsun derlerdi. Belliydi zaten Kılıçdaroğlu'nun adaylığı olacağı. Ama şu ana kadar beklediler. Demek ki bir sıkıntı var içeride. Yani anlaşamıyorlarmış. Bugün de patlak vermiş o zaman.
Sizce Altılı Masa dağılır mı?
Altılı masa dağılır mı? Meral Akşener zaten bir iki haftadır sinyal veriyordu dağılacağına dair. Yani o ayrılacaktı ama diğerleri ayrılmazlar. Bir de işin ilginç tarafı 5 tane benzemez adam aynı masaya oturmuş. Yani bu adamlar memleketi nasıl yönetecekler? O da bir garip bir durum yani. 5 tane benzemez. Birisi dinci, birisi solcu, birisi milliyetçi, birisi Amerikancı, birisi Rusçu. Nasıl olacak bunlar? Nasıl anlaşacaklar ki? Mümkün değil yani. Bunların memleket yönetmesi mümkün değil.
Peki sizin Cumhurbaşkanı adayınız kim?
Ya Cumhurbaşkanlığı adayım daha belirlemedim kim olacağını. Yani adayları görmek istiyorum önce.
Gönlünüz hangi ittifaktan yana?
Ya şu anda ben hiçbir ittifaktan yana değilim. Ben memleketi daha adaylar belli olmadı. Belli olursa o zaman. Hani belli olmayınca şundan yana diyemeyiz yani.
Yani ben fazla bir şey düşünemiyorum. Takip de etmiyorum fazla, artık kafamız iyice şişti yani. O yüzden negatif yani.
Yani Altılı Masa'dan Mansur Yavaş adaylığını koyarsa oyum ona.
Görüşmeler Kemal Kılıçdaroğlu'nun aday olacağı yönünde. Ama Meral Akşener ise Mansur Yavaş ve Ekrem İmamoğlu'nu istiyor. Sizce hangisi olsun?
Yani Kemal Kılıçdaroğlu aday olmasın yeter.
Abi ben bir şey söylemiyorum ya tam şimdi.
Ekrem İmamoğlu kazanır. Ekrem İmamoğlu çünkü kendi İstanbul'da da belediye başkanlığında kendini savundu. Bu seçimde de eğer çıkarsa kendini savunacağına inanıyorum. Diyeceklerim bu kadar.
Teşekkür ederiz.
Ekonomiyi düzeltebilecek birisi lazım yani ülke. Ekonomi şu anda çok kritik.
Yani tarih şu an
Bunu kim düzeltir peki? Hangi parti düzeltir?
yani parti olarak değil de tarihe baktığımızda zaten her şey tekrarlıyor. Yine tekrarlanan bir dönemdeyiz. Yine her şey aynı eski hikayelerdeki gibi olacak diye düşünüyorum.
Yani biz öğrencilerin geleceği yok yani onu düşünemiyorum ben artık.
Tamam, teşekkür ederiz.
Vallahi hepsi hangisi olursa olsun iyi düşünüyorum. Yani Kemal Kılıçdaroğlu olsa da Ekrem İmamoğlu olsa da yeter ki Türkiye'mizi kurtarsınlar. Bunun üçünün hangisi olursa olsun vallahi Türkiye kurtulsun. İnan ki bu sistem bizi mahvetti. Adaletin olmadığı benim hayatımı bitirdi. Vallahi bitirdi. Ne cezalar ödettiler, neler yaptılar, neler.
Nasıl bir ceza?
Yani hiç yoktan benim oğlumu görevden aldılar. Hiç suçsuz yere yargı kanalıyla göreve döndü. Ben de bu adamlar niye bu çocuğu suçsuz yere görevden aldılar dedim. 23 milyarla ceza geldi. İki durup bir durup ceza. İki durup bir durup ceza. Ya bu var ya, bu baştaki sistem bizi yemin ediyorum yani en kötü durumlara getirdi. Allah'a yalvarıyorum. Allah'ım şu 2 ay 3 ay bir gelse de başımızdan bir gitse de huzura bir kavuşturalım. Diniyle minle ilgisi yok bak. 75 yaşındayım. Zulüm, zulüm, zulüm. Vallahi ölmek bundan iyi. Vallahi ben adalet istiyorum ya. Adalet yok ya. Vallahi yemin olsun ölmek bundan iyi. Bu sistemde yaşamaktansa ölmek iyi. Vallahi da iyi, billahi da iyi.
Ben memnun değilim böyle olduklarına. Ne güzel gidiyor ha, dağıl diyorlar, böyle olmaz.
Dağılacak gibi gözüküyor değil mi?
İnşallah dağılmasın da. Dağılırsa ben yani Meral Akşener'e bir de hayat oy vermem.
Şimdi Meral Akşener'i mi haklı buluyorsunuz yoksa diğer geri kalanı mı haklı buluyorsunuz?
Meral Akşener haksız bu işte bunda.
Meral Akşener nasıl haksız abi?
Çünkü ya niye şeyi kırmasın ya? Ha, haksız, haksız.